Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
İsrail Maliye Bakanı Bezalel Smotrich, Tel Aviv'deki işgal planını açıkladı. Smotrich topraklarına katmak istedikleri altı ülkeyi duyurdu. İsrail kabinesinin ırkçı isimlerinden Maliye Bakanı Bezalel Smotrich gündeme bomba gibi düşen açıklamalarda bulundu. Gazze ve Batı Şeria'dan sonra yönünü Hizbullah bahanesiyle Lübnan'a çeviren gözü dönmüş cani ordusu burada da sivillere yönelik ölümcül saldırılar düzenliyor. Dünya, Hizbullah liderini hedef alıyoruz deyip yüzlerce sivili katleden devlete karşı aynen Gazze'de olduğu gibi sessizliğini koruyor. Vadedilmiş topraklar hayali kuranlardan biri de İsrail'in Maliye Bakanı Bezalel Smotrich. İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir ile beraber en az Başbakan Benjamin Netanyahu kadar radikal fikirleri olan Smotrich'in bir belgesel için kayda alınan videosu sosyal medyada gündem oldu. Smotrich, videoda Yahudi bir devlet istediğini, bu devletin Yahudi halkının değerlerine uygun hareket edecek bir devlet olacağını belirtiyor. İsrail'in sınırlarının denizden başladığını ve nehirde bittiğini kaydeden ırkçı bakan, gelecekte Kudüs'ün Şam'a kadar genişleyeceğini öne sürdü. Smotrich, İsrail'in Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren saldırılarının sebebini ise şu sözlerle açık açık ilan etti. Çok açık söylüyorum. Ürdün'ü, Suudi Arabistan'ı, Mısır'ı, Irak'ı, Suriye'yi ve Lübnan'ı kapsayan bir Yahudi devleti istiyoruz.